Herkese merhabalar efendim. Telveci Kız kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Dilerim herkese iyidir. Sesimi duyan herkesin sağlığı, sıhhati, keyfi yerindedir diyerek yine bir videoya başlıyorum. Şimdi arkadaşlar önümde gördüğünüz bu fincanı sevgili yengeç burçlarına özel kapattım. Yengeçler ve yükselen burcu yengeç olan arkadaşlarımızın ex partnerleri niyetiyle kapattım. Haziran ayı boyunca ex partnerinizin duygu durumuyla alakalı sizlere öngörü yapabilmeyi diliyorum. İnşallah duymak istediklerinizi duyarsınız sevgili yengeçler. Mayıs ayında ex partner videosu çekememiştik ve çok talep gelmişti. O yüzden Haziran ayı için ilk videolar ex partnere geliyor. Hadi bakalım diyelim ve hemen şöyle tarot kartlarımı gördüğünüz gibi elime aldım. Yine ex partneriniz niyetiyle şöyle karıştırıyorum ve mini bir açılım oluşturacak şekilde üç tane kart çekiyorum arkadaşlar. Fal yorumumdan sonra, kahve falı yorumumdan sonra çıkan bu kartları da siz sevgili yengeçler için okuyup değerlendireceğiz efendim. Şimdi herkes hazırsa, herkes fincana odaklandıysa ben de hayırlar olsun, şerler geri dursun diyerek fincanınızı açtım bakalım. Hemen şöyle anlayan arkadaşlar bir göz atsınlar, bir fikir sahibi olsunlar. Sonrasında ben kendi gördüklerimle devam edeceğim. Bu arada arkadaşlar bana kişisel olarak ulaşmak isterseniz, kişisel fallar hakkında bilgi edinmek isterseniz Instagram adresim ve WhatsApp hattım videonun altında eklidir. Oradan bana ulaşım sağlayabilirsiniz. Bu bilgiyi de vermiş olalım sizler fincanı incelerken ve hemen daha fazla bekletmeden falınıza geçelim. Şimdi gördüğünüz gibi ex partnerin içi zaten böyle bir dolu. Şimdi bu hayatınızda eski sevgili, eski eş, eski flört, her ne pozisyondaysa dinleyebilirsiniz. Evet, hayatınızda eski e, ama maalesef bazı şeyler eskimemiş gibi görünüyor. Hem sizin için hem partner için. Neden maalesef dedim? Çünkü ortada biten bir şey var ama e, aynı zamanda da bitemeyen bir durum var gibi görünüyor. Yani şimdi sevgili yengeçler, sevgili burçtaşlarım, ben de bir yengeç burcuyum. Şunu söylemek isterim ki evet, ex partnere karşı siz nasıl ki hala böyle e, bir şeyler bekliyorken, çünkü burada bir bekleme durumunuz da çıkmış. Yani bir e, adım mı bekliyorsunuz, onun e, pişmanlığını mı görmek istiyorsunuz, bunu mu bekliyorsunuz, her neyse, ama bir beklentiniz ex partnere karşı kesinlikle var. Ee, onun da sizden aynı şekilde beklentisi var gibi duruyor. Duygular, frekanslar karşılıklı. Yani bu bir e, aşksa da karşılıklı. Bu e, kızgınlıksa da, öfkeyse de, nefretse de, e, cinsellikse de, şehvetse de, her neyse sizi birbirinize çeken bunlar karşılıklı gibi görünüyor. E, ama aynı zamanda da ex partnerin sanki eli kolu da bağlı gibi sevgili yengeçler. Bu e, Hayatında yeni biri ni böyle sokmuş olabilir. Buna da yorabiliriz. Bunu e, böyle üzerinde bazı etkilere de yorabiliriz. E, yani yormak istedikten sonra bir sürü şeye yorabiliriz bu elinin kolunun bağlı olmasını ama genel bir fal olduğu için, yani kişisel bir durum olmadığı için elbette ki ben e, her şeyi genelleyerek anlatmak zorundayım ve dediğim gibi her şeye yorabiliriz. Yani e, ex partner sanki size böyle bir adım atmak istiyor ama onu tutan bazı şeyler var gibi. Bu dediğim gibi e, hayatında yeni biri de olabilir. Bu e, üzerinde bazı negatif enerjiler de olabilir. Konum, durum gereği elini kolunu bağlı hissediyor olabilir. Eh, aslında ona kalsa gerçekten bu adımı atacak ama e, elini kolunu tutan şeyler var gibi duruyor sevgili yengeçler. E, burada tek güzel olan şey dediğim gibi duyguların karşılıklı olması, frekansın, o uyumun karşılıklı olması. Karşılıklı olarak aynı zamanda çok da sonlandırmaya uğraşmışsınız. Yani e, ilişki içerisindeyken de ilişki bittikten sonra da, yani en azından kafanızda, ruhunuzda bu ilişkiyi gerçekten bitirmek için çok çaba sarf etmişsiniz. Karşı taraf da aynı şekilde ama bitemeyen bazı şeyler var. Belki yarım kalan bir şeyler var. Belki e, mecburi bir ayrılıktı. Duygular varken e, biten ilişkilerde de genelde böyle olur. Hani duygular vardır ama mecburiyetten bitmiştir. İnatlaşmadan bitmiştir, zıtlaşmadan bitmiştir, egodan bitmiştir. E, böyle durumlarda böyle hisler maalesef ki çıkıyor sevgili burçtaşlarım. Şimdi bunun yanı sıra parasal anlamda da ex partnerin bazı sıkıntıları var. Bazı çabaları bu konuyla alakalı da var. Ee, anladığım kadarıyla e, Haziran ayı onun için parasal anlamda biraz sıkıntılı geçecek. Belki bazı özel zevklerini e, daraltmak zorunda kalacak. E, belki yaptığı e, harcamaları daha e, tut, tut, tutmak zorunda kalacak. <laughs> Dilimde dönmedi, tut, tutu kaldım böyle. E, yani parasal anlamda biraz zorlanacağı bir ay olacak. Çalışan bir insansa e, iş kaybı yaşayabilir ya da hmm, hani bir borcu olabilir ve Haziran ayında o borç onu zorluyor olabilir. Her neyse bilemiyorum ama böyle bir zorlanması söz konusu. Biraz daha böyle Haziran ayı kısıtlı geçecek parasal anlamda. Bunun yanı sıra bir kişi de var e, etrafında ona böyle bir e, kanca takmaya çalışan. Bu yine gönül meselesiyle alakalı olabilir. Bu başka bir durumda olabilir elbette. Ama bana e, gönül meselesi gibi geldi. Yani ondan hoşlanan e, biri ve bir kancayı takmaya çalışıyor ama e, çok başarılı olamayacak gibi görünüyor diyorum ve hemen şöyle tabağa geçiyorum ve her zaman olduğu gibi tabak akarken bunun genel bir fal olduğunu da tekrar hatırlatmak isterim. Şimdi genel fallarda hep ne diyoruz? Bilenler mutlaka yükselen burçlarında dinlesinler. Hatta bilenler mümkünse ay burçlarını bile takip etsinler ki kendileri için daha iyi bir öngörü oluşturabilsinler efendim. Şimdi ben bu hatırlatmayı yaparken gördüğünüz gibi tabak da iyice aktı. Şekiller meydana çıktı. Herkes gördüyse ben yine kendi gördüklerime devam edeceğim. Şimdi hane içi de biraz e, problemli. Şöyle ki sizin ex partnerin e, ruhu sanırım bu ara biraz problemli. O yüzden kendi üzerindeki o depresiflik, biraz depresif çünkü ve Haziran ayı da biraz böyle geçecek gibi. O depresiflik hane içine de biraz yansıyor. Yani artık her kiminle yaşıyorsa yaşadığı insanlarla da e, kendisinden kaynaklı bazı sıkıntılar yaşayacak. Büyük problemler değil ama e, ruhu da yine böyle bir sıkılacak gibi duruyor. Ama dediğim gibi yani bu problemler kendisinden sebep olacak. Yani işte örneğin annesiyle babasıyla mı yaşıyor? Yani anne baba ona bir şey yapmayacak. Onun kendi depresifliğinden sebep bazı pürüzler yaşanacak evin içerisinde gibi duruyor. Bunun yanı sıra çok da dedikodusu yapılacak Haziran ayında. E, etrafında çok boş konuşan insan var bu eski partnerim ve gerçekten e, çok fazla dedikodusu yapılacak. Örneğin çalışıyorsa iş e, ortamında olabilir, okuyorsa okul ortamında olabilir. Belki böyle işte mahalle, köy, kasaba her neyse bulunduğu ortamda bir dedikodu furyası var ki Haziran ayında oldukça fazla olacak. Bir kısmı onun kulağına gelip böyle bir e, sıkıntılara bile yol açabilir. Yani depresif bir süreçte olduğu için aynı zamanda böyle bazı insanlarla hani ağız münakaşasına girebilir gibi görünüyor. Bazı öyle çatışmaları, zıtlaşmaları var gibi çıkmış. Aslında kısmeti var ama kısmetin önünde bazı blokajları da var. Bu kısmeti e, her türlü kabul edebiliriz. Yani parasal anlamda da, iş anlamında da, işte okuyorsa okul anlamında da, aşk anlamında da ama e, kısmet sadece kısmetin olması yetmiyor işte. Onu böyle bir hayata katabilmek önemli olan. Öyle bir enerjisi yok. Negatif bir enerji içerisinde olacak Haziran'da diyorum ve fal yorumumu burada noktalıyorum efendim. Zaten beni yakından takip eden sevgili danışanlarım, dinleyenlerim, abonelerim bilirler ki böyle genel fallarda çok ince ayrıntıya girmem ben. Çok net çıkan şeyleri yorumlarım ki daha fazla insanın hayatına dokunabileyim. Evet, şimdi videomuzun başında yine ex partnerle alakalı bir de tarotun öngörüsünü alabilmek adına üç tane kart çektik. Şimdi tarot yorumunuzu yapacağım ama öncesinde kendim için bir ricam olacak efendim sizden. Bu tükenen nefesim <laughs> için bir ricam olacak. Hala kanalıma abone olmayanlar varsa kanalıma abone olmanızı rica ediyorum.
Belki şu anda benimle ilk defa karşılaştınız, sesimi ilk defa duydunuz. Kanalıma abone olarak bana destek olursanız beni çok mutlu edersiniz. Bunun yanı sıra videolarımı, yorumlarımı elbette beğeniyorsanız lütfen realde de beğenmeyi ihmal etmeyin diyorum. Şimdi belki birçoğunuz bu kısımları atladı. Belki birçoğunuz bu durumlardan <laughs> sıkılıyor, bu söylediğim şeylerden, ama şöyle bir gerçek var ki bizim gibi YouTube kanalı idare eden insanların en çok böyle videoların devamı için beğenilere, yorumlara ve elbette ki yeni yeni abonelere ihtiyacı var. O yüzden bana destek olursanız çok mutlu olurum diyorum ve hemen kartlarınıza geçiyorum. Şimdi sevgili yengeçler, ex partner e, bir şeyleri böyle kanıtlamaya çalıştıkça e, hem özel hayatında hem belki iş hayatında, genel hayatında e, bir şeyleri kanıtlamaya çalıştıkça bir böyle dibe çökmüş gibi görünüyor ama e, o istediği e, duruma da bir şekilde gelecek. Aileden de destek alarak gelecek üstelik. E, yakın çevresinden, ailesinden e, alacağı destekler de kesinlikle var. Şimdi neyse bu eski partnerin dileği, muradı olmasını istediği şey e, iş hayatıyla, aşk hayatıyla, parasal durumlarıyla alakalı. E, bu hedefe giden yolda bazı adımlar bu Haziran ayında atacak gibi görünüyor. Dediğim gibi eşin, dostun, e, ailenin desteği de olacak. Burada e, tek sıkıntı depresifliği. E, bu sinirinin, stresinin, yani sinir, stres durumunu daha doğrusu kontrol altında tutabilirse kendi hayatıyla alakalı özellikle parasal anlamda güzel gelişmeler yaşar. Ee, ama bunu çok başarabilecek gibi hissettirmemişti bize kahve. Burada da yine aynı şekilde bize diyor ki bir böyle e, savaş halinde çevresindekilerle. E, umuyorum ki bu durumu kontrol altına alabilir. Neyse özellikle parasal anlamda e, istediği, murad ettiği şey ona doğru güzel adımlarla ilerler. Aile desteğini zaten arkasına almış durumda. E, umuyorum güzel şeyler olur onunla alakalı sevgili yengeçler diyorum ve beni dinlediğiniz için, zamanınızı bana ayırdığınız için çok teşekkür ediyorum efendim. İyi ki buradaydınız. Bir sürçülisan ettiysem ki mutlaka etmişimdir, affola diyorum. Ve elbette ki bir sonraki videomda sağlıkla, sıhhatle, herkesle yeniden görüşebilmeyi diliyorum. Hoşça kalın.